Ya bir kahvaltı falan yapsaydık bari arkadaş. Bu ne böyle? Aç karnına sinemaya mı gidilir ya? Uf, bari kurabiye falan alayım şuradan. Cebime atayım. Orada şimdi pahalıdır. Tanesi otuz beş lira diyorlar. Sakar, fakir. Allah Allah. Hadi sizi mi bekleyeceğim on saat ya? Gitmişler bir de giyinmeye arkadaşlar. Neymiş? Barbie filmi varmış.
Hadi Sakar hadi.
Aha geliyorlar galiba.
Geldim geldim geldim.
Lan! Bu tipler ne böyle?
Fakir bana bunu giydirdi abi.
<laughs>
Barbie'ye gidiyormuşuz. Öyle. Sen de bunu giy bakayım.
Ya ben niye giyiyorum ya? Ben bir şey giymek istemiyorum.
Bunu giy. Şunu, bunu da altına. Hayır Sakar onu istemiyorum.
Hii. Hayır hayır hayır, kesinlikle olmaz.
Bunu giyeceksin.
Kesinlikle olmaz.
Ya giyeceksin.
Hadi bak bunu giyerim.
Ha giy giy.
Hayır.
Hayır onu da giyeceksin ya. Gelemezsin yoksa.
Ya zaten Barbie filmine gelmek istemiyorum ben. Zorla götürüyorsunuz beni.
Hayır giyeceksin onu.
Ya bana da giydi.
Giy bakayım.
Hayır giymeyeceğim.
Almazlar bizi içeri.
Arkadaşlar bu şortu giyemem. Hayır olmaz fakir.
Hadi hadi ya.
Ya abi giy giy.
Etek bu giy.
Bak vallahi iyi gelmiyorum ben, gelmiyorum. Ben oturacağım, gelmiyorum.
Güzel olur.
Abi ağlıyor. Ağlıyor ağlıyor. Hadi hadi hadi.
Ya of ya of, tamam ver şu eteği, ver ver.
Heh, giy bakayım.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Şöyle videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sakar fakir. Bu arada izleyenler abone olmuyormuş ha, haberiniz olsun.
Abone olun bakayım hemen.
Like de atın, abone de olun. İkisini beraber yapın. Abi etek giyecek. <laughs>
Ulan her şey benim için demek ha.
Giy bakayım.
İyi tamam giyiyorum ya. Oo. Bir de bana mavi vermişler, şunlara bak. Hadi yürü yürü yürü.
Abi stres oldu.
Ee, ben ben arabayı kullanmam.
Arkadaşlar beni ne hale düşürdüler ya.
Ben Barbie'yim şu an. Sakar in ya sen kullan ya.
Abi bu. Ya tamam ya.
Ben arkaya mı bineceğim ya, Allah Allah, öyle şey mi olur?
Evet. Arkaya bin.
Ulan hem filme gidiyoruz hem arkaya ben biniyorum. Neyse arkadaşlar şöyle bineyim bari. Yavaş sür Sakar, gözünü seveyim bak.
Tamam tamam yavaş sürüyorum.
Hadi be.
Şöyle gidelim bakalım. Gidiyoruz.
Arkadaşlar kurtarın beni ya.
Burası mıydı?
Ben Barbie izlemek istemiyorum. Kız mıyım ben ya?
Aa bak bak bak.
Size kurabiyemi yiyeyim bari.
Orada posterini gördüm.
Tamam tamam dur şuraya park ediyorum.
Lan nereye park ediyorsun? Dur şurada.
Lan araba yan döndü.
Ne park edeceğin arabaya?
Allah. Senin kullanacağın arabanın ben ya.
Allah patlatıyordu.
İn şu arabadan in.
Abi.
Heh, tamam tamam fark ettim fark ettim.
Hadi gidelim hadi ya. Saatini kaçıracağız.
Şu kapıları ört.
Lan kapıları kapatmadık.
Kapıları ört bakayım. Aferin. Bu fakir de ne kadar çok istiyor ya.
Hadi hadi saati kaçtı.
Tamam geldik, dur dur sakin ol.
Abi ya dalga geçecekler bizde bu etek de ya.
Aha.
Vallahi billahi kesin tek başımıza girdik bunları.
Popcorn ama patlamış mısır alalım. Patlamış mısır.
Patlamış mısır mı? Tamam alırız fakir ya, Allah Allah. Bekle dur. Ha bak burada var zaten. on altı T L'm var.
Eee nasıl alacağız?
Tamam. Bilet kaç lira?
Bilet kaç lira bilmiyorum ki. Dur dışarıya bakayım, yazıyordur.
Sor bak.
Siz şeye sorun, görevliye sorun, ben geliyorum.
Tamam.
Dışarıya bakalım.
Tamam. Aa abi söyledi söyledi.
Yo fiyatı yazmıyor.
beş liraymış bir tanesi.
beş lira beş lira.
beş lira mı? Tamam dur. Aa bir T L paramız kalıyor. Buna nasıl popcorn alacağız?
Ee, pop.
E, abi popcorn e, o zaman yemeyiz onda.
Bana bakın.
Hayır ya yiyeceğim ben.
Aklıma fikir geldi. İçeride şimdi yemeyenler olacak. Yemeyenlerinkini yeriz. <laughs>
Oley.
Tamam hadi bilet alalım Sakar.
Tamam.
Öde bakayım.
Biz bilet almak istiyoruz. Şöyle parayı vereyim ben. Alın şöyle şöyle şöyle. Hop attım.
Salon kaç? Salon salon. Kaç bu? Salon bir.
Aldım aldım. Salon bir.
Salon. Salon bir.
Salon iki. Bir mi? İyi hadi gidelim o zaman.
He.
Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oo.
Bakalım film nasıl geçecek. Açın bakayım kapıyı hadi.
Fakir yok.
Fakir.
Abi popcorn aldım. Çaldım.
Ulan fakir. Neyse iyi yeriz bari. Hadi gelin içeri.
Hadi hadi.
Dolmuş içerisi.
Oo.
Ana
Oha
Kaç numara
sıra yok abi.
başlamış.
Sakar bizimki?
Film başlamış.
En yok. En önde en önde gel buraya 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 üçü.
Ha? En ön mü?
Üçü.
Dur dur bir saniye. A. Hangi sayıyı aldınız siz?
G değil mi?
Bura bura bura.
Hayır biz G aldık Sakar ya.
C ise bir saniye. A burası.
G G G.
Burası B. Tamam. C D E F G. Tamam G burası burası. üç tane koltuk.
Tamam üçüncüsü.
Tamam üçünü seç.
Şurası galiba. Bu üçlü.
Oo film başladı. Hadi oturun oturun oturun.
Tamam.
Ben de şu köşeye geçeyim.
Ben ortaya oturacağım.
Ya bu ne ya, ben Barbie sevmiyorum.
Sus ya Sakar. Allah Allah.
Hem siz de yüzünüzden geldik fakir. Bu muydu film ya?
Ya susar mısın ya? Allah şöyle film izliyorum.
Aa.
Oo.
Bak bak bak.
Dalga geçiyorlar abi ya.
Popcornumu da yiyeyim.
Dalga geçiyorlar.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim birazcık, ver bakayım. Sen de kurabiye yiyecek mi?
O ver bakayım.
Al bakayım hop.
Al bakayım bunu da.
Ha, dalga geçiyorum. Elbiseye bak.
Ana şuradaki Arap konuşuyor, dalga geçiyor filmde Sakar. <laughs>
<laughs>
Vay kafasını kırarım.
Sakar sen Arapça biliyor musun?
He?
Şu Arap'la konuşsana bir. <laughs>
Aga.
Agala.
Ulan Sakar öyle bir dil mi var, dalga mı geçiyorsun bizde ya? <laughs>
Ben ben konuşayım mı? En ödülü başkırarım.
E şeyde
Arap tazir. Bak konuştum.
Ne diyorsun lan sen?
Aa bir şey diyeceğim. Bir saniye bir saniye, bu film hep aynı şeyleri gösteriyor.
Niye böyle? Daha molada mıyız? Neredeyiz?
Aa, kablosu mu sıkıştı acaba arkada?
Git bak bakalım.
Arkada kablosu mu var ki bunun?
Var var, dur bir ben bakıp geleyim.
Ana nereye gidiyor la fakir?
Bakıp geleceğim ya.
Nereye gidiyorsun lan? Dur dur. Karışma karışma.
Hayır ben çözerim bunu.
Abi bozacak şimdi bak, sinemayı satın almak zorunda kalacağız ha.
Ha?
Vallahi Sakar kaçsak mı ne yapsak?
Kaç abi kaç abi kaç.
Dur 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 kaçma kaçma, gel gel gel, bizden biriler sonra otur otur.
Abi şimdi başımız belaya girecek.
Fakir Sakar tanımıyoruz deriz.
Tamam.
Eteği de çıkar, eteği de çıkar, şunları çıkarayım artık. Oh be kendime geldim vallahi arkadaşlar. Şöyle oturayım şuraya hemen.
Beni dinleyin, beni dinleyin. Lan niye çıkardın eteğini?
He.
Beni dinleyin.
E çıkarttık işte.
Ne bulduğumu görseniz var ya aklınız almaz.
Ne oldu ya?
Sessizce beni takip edin. Beni takip edin.
Ne oldu, ne buldun la?
Susun ya, bağırmayın, beni takip edin sadece.
Tamam konuşma sus.
Gel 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 gel.
Eee?
Ee ne oldu?
Bak şimdi hazır mısınız?
Hazırız. Ne oldu? Bir şey olmadı fakir.
Bak. Lan görmüyor musun?
Abi gidi geçti.
Bak bak bak.
Aa kapı varmış burada. Oha. Hii, lan filmin içine girdik. Oha.
Bak ileri bak, ne var ileride.
E, hiçbir şey yok. Lan ne oldu?
Var işte bak, düştü Sakar.
Oha tünel varmış. Sakar dur geliyorum bir saniye çekil. Allah! Allah! İki kalbim kaldı lan. Sakar burası neresi?
Ne yapacağız burada?
Oha! Gizli geçit mi var burada?
Ya ne gizli geçidi, çekilin bakayım şuradan.
Aha.
Burası neresi lan?
Ha köylüler niye burada hapiste?
Ana. Harbiden şuna bakın, Mahmutları hapse atmışlar. Bunlar kim acaba?
Dur şunu yapalım.
Sakar dur bir ya.
Ana lan parkurun ne işi var? Bir şey diyeceğim. Biz en son sinemaya geldik. Ne işimiz var burada ya?
Abi ben gidiyorum.
Bilmiyorum ki bak. İleride de büyük bir delik var.
Allah Allah.
Aa, abi nasıl çıkacağız?
Dur Sakar, başlayacağım çıkmana. Şuradan geçmeye çalışalım önce. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan da şöyle atlarsam. Buradan da böyle. Oh tamam. Hadi gelin siz de. Ana bir kapı daha var burada.
Geldim.
Burayı da açalım böyle. Oha bu ne böyle? Bir sürü kapı var burada.
Oo.
Anahtar alacağız, gel gel.
Oo, şeylerden alacağız. Açmaya başlayalım hızlıca.
Anahtar mı? Al işte, of ya of.
Abi söylüyorum üç dört e, altı üç dört altı tamam beş yedi bir üç dört altı Ben de açtım.
üç dört üç dört altı iki. Tamam ben açtım ben açtım ben açtım. Yes. Hiçbir şey yok.
Boş. Boş çıktı.
Of ya, üç dört altı iki
üç dört altı iki beş yedi bir.
beş yedi ve bir. Açıyorum arkadaşlar bunu da.
Burası da boş.
Bu da boş. Hepsi boş mu bunların ya? üç dört altı altı iki beş
Yavaş yavaş bulacağız.
beş yedi bir.
yedi bir. Açıyorum. Bu da boş.
Burası da boş. Şuradan açayım.
üç dört altı iki beş yedi bir. Açıyorum. E bu da boş. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Milyon tane kapı var.
Abi hepsi boş ya.
üç dört altı iki beş yedi bir. Vallahi şifreyi ezberledim artık. Bu da boş. Şunu da açalım. Ben umudumu kaybetmeyeceğim. Kesin bir tanesinde bir şey var.
Abi burada topraklar var.
Şunu da açalım.
Acaba arkada olabilir mi? Yok.
Aa bu da boş. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. İçlerine falan tıklayalım şöyle.
Aa şifre değişti.
Nasıl şifre değişti?
Artık üç dört değil.
Dur bakayım bir.
Vallahi.
üç dört değil, tamam.
beş altı
Aa kesin burası, kesin burası. beş altı iki
beş
Abi bu ne?
değil.
altı üç beş altı üç
Hiçbir şey yok burada ya.
beş altı iki beş yok dört o değil.
beş altı üç iki Hayır iki bir iki bir yedi beş. Tamam buldum. beş altı üç iki bir yedi dört.
Aha bunlar da boş. Hadi fakir aç.
Aa buldum.
İşte bu.
Buldum. Buldum.
Allah bunlar ne lan?
Allah.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yardım edin. Videoyu beğenin lan.
Dur şuradan bir tane silah alayım.
Çabuk videoyu beğenin. Ben bunları nasıl öldüreceğim? Gel bakayım buraya. Tek göz var.
Çıkmadı bir şey.
Katil Chucky var. Hep korku karakterleri var burada.
Aa kılıç buldum. Kılıç buldum. Tamam kılıç buldum. Yandaki şeyleri aç abi.
Köşeye sıkıştım.
Tamam öldürüyorum.
İşte bak. Ha bu da öldü.
Öldürdüm.
Allah. Oh, oh çok kötü korktum, gördünüz değil mi?
Oo bıçaklar çıktı içinden bak.
Abi elindekine bak, elindekine bak.
Bak böyle.
Sakar'ın elindeki bayağı güzel. Oy bu ne böyle?
Bak.
Spin wheel.
Aç lan kapıyı.
Arkadaşlar bayağı güzel bir şeye benziyor.
Aç lan kapıyı.
Ha?
Şunları açalım bakalım. Bir tane de ben açayım ya. Şöyle şunları yukarı atalım şöyle arkadaşlar.
Abi o kürek. O kürekle şu mezarları kazsana belki bir şey vardır.
Hop. Kılıca bak. Çok güzel kılıç çıkardım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız rengine? Manyak bir şey bu. Sürekli açayım.
Aa bir tane kürek buldum. Aç bakayım. Aa sandık buldum.
Aa sandık var.
Sandık.
Ne çıktı içinden fakir?
Aa, şifre şifre tamam, kırmana gerek yok. Al oku.
Dur ya, belki içinden ödül falan çıkar. Hiçbir şey çıkmadı.
Al abiş.
Söyle bakayım şifreyi. Dur ver bakayım bana. Ne yazıyor bunda? seksen dokuz elli altı yazıyor arkadaşlar. seksen dokuz elli altı, işte bu kapı da açıldı. Şimdi aşağı atlayacağız galiba.
Oo, trambolin var.
Geronimo! Allah! Baba işte bu. Haha.
Bala bebek bala ben geldim.
Lav var, lav var, lav var, dikkat edin. Şimdi buradan şuna tıklayacağız galiba. Tıkla bakayım bir. İşte bu be. Ben biliyorum bu işi var ya. Çekil fakir.
Oo çok iyi. Git oradan bakayım.
Hop.
Sakar bir bekle ya.
Dur fakir dur. Şurayı da açtım. Buradan da buna zıplayacağız. Şuradan da şöyle. İşte bu. Allah bismillah, çok iyiydi bu. Ha vallahi bir tane şey buldum. Oy. Hihi.
Geldim.
Selam.
Ne o? Koy bakayım yere.
Hiç bir şey yok içinde öyle.
Koy yere. Buradan çıkamazsın.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Kapat kapıyı.
Ya Sakar fakir, kapıyı örtmeyin ya.
Koy yere. Koy yere. Koy yere. Çıkamazsın.
Tamam, Sakar nereye gitti?
Boş ver onu, sen koy bakayım onun içine bak.
İyi tamam, ikimiz bölüşeceğiz o zaman. Arkadaşlar ödül buldum şimdi, ne izleyin bakın. Açıyorum. Şu parayı alayım. Lan fakir hepsini aldı. Bak çıkamazsın buradan vallahi kafana.
Kapıyı aç sakın. Keltoş aç şunu.
<laughs> Koy bakalım yere.
Ne haber? Haydi. Oo, paraları aldı. Lan?
Vallahi deli dehşet silahlar aldım arkadaşlar.
Kapıyı kilitlemiş. Dur bekle, kapıyı patlatacağım. Geri çekil. Geç şu arkaya.
Hayır fakir, patlatma onunla bak, biz de patlarız ha vallahi billahi.
Hayır orada dur sen. Hadi bakayım. Oo, patlamadı. Bir daha deneyeceğim.
Bir de yere yatıp deniyor ya, şuna bakın.
Oo. Bir dakika patlatacağım bir daha. Hadi. Hop. Aha.
Ya fakir çekil ya fakir. Bak bizi patlatacaksın. Silah kullanmayı da bilmiyor.
Aha. Açıldı tamam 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 açıldı. Kilit patladı bak.
Hadi gelin.
Ne oldu? Geliriz tabi.
Ha? Bir dakika bende blok var ki.
Aa buradan karşıya nasıl geçeceğiz? Ulan Sakar.
Ya bende var.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Onu var ya, onu tuttum mu döveceğim ben onu.
Alev topuna bak.
Yandım.
Fakir hayır.
Geliyorum.
Fakir çık dışarı. Heh, aferin fakir.
Bak, ölmedi tamam. Onu var ya mahvedeceğim onu.
Tamam buradan karşıya.
Gel. Hop tamam. Ee, abi şunu al. Şununla çıkalım. Gel gel.
Oha ya, buradan yukarıya nasıl çıkacağız biz ama arkadaşlar?
Ben... Hayır hayır hayır. Ben yanımda hep taşırım al.
Toprak mı? Aa şey, ben bununla çıkmayı biliyorum. Ulan Sakar.
Gel gel ben sana göstereceğim abişi gel. Hop.
Aa çıkıyorum, aa çıkıyorum, çıktım, çıktım. Aha gel buraya.
Ay kapı.
Ee, seksen altı elli dokuz değil.
Hop. Hop. Aç bakayım.
seksen dokuz elli altı. İşte bu. Gel lan buraya Sakar.
Tamam. Gel lan buraya.
Gel buraya.
Ha?
Lan?
Ulan bu gene Herobrine'le işbirliği mi yapıyor? Çıkalım şuradan ya.
Başlayacağım Herobrine'ınıza şimdi ha.
Merhaba.
Aha.
Lan.
Allah kaç fakir kaç, arkana bile bakma, Allah'ını seversen kaç.
Ulan Sakar. Seni döveceğim ben. Çok pis yapacağım. Allah. Ulan tutundum.
Patlattım patlattım, gelemez. Hoppa buradan böyle, hop buradan böyle, buradan böyle, böyle böyle ve böyle. Gel lan buraya. Ulan gene kaçtı ya. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben gidip Sakar'ı yakalayacağım. Siz de videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Allah.
Fakire de lütfen yardım edin arkadaşlar. Şuna bakın, çıkamıyor ya.
Geldim. Uh.
Hadi gidelim, yürü.
Vallahi bu alet olmasa ölürdüm.
Aha geldim. Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya.
Gel lan buraya. Abi dur, sakın gösterme.
Oha.
Diğerleri görmesin bizi.
Allah.
Çaktırma.
Arkadaşlar sağda ve solda iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Ulan geç kaldım işe ilk günden ya. Hemen şunu tak. Koş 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 koş. Şu kapıyı dört. Allah, inşallah bana kızmazlar. Koş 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 koş. Aç şu kapıyı. Kitle. Tamam, evde güvenli. Hemen şu motora bineyim. İşe geç kaldım ya. Arkadaşlar burada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bizim köye bir tane yeni villa yapıldı. Oranın kirası bayağı bir pahalı. Biz de o villaya taşınmak için yeni bir tane iş kurduk. Sakarla fakir beni orada bekliyor. Hemen şöyle yanlarına gideyim. Ulan şu heykelim de var ya, on numaradır ya. Vallahi billahi şuna bakın ya. Tam da kafası gözüküyor. Şöyle hızlıca gidelim. Lan bizim dükkan neredeydi ya? Allah, değer dükkanı bulamazsam var ya, Sakarla fakir bana kesin kızacak. Şöyle döneyim şuradan. Allah Allah. Sinema salonu burası. Buranın sağında olması lazımdı. Bakayım bir şöyle. Aha buldum. Doktor yemek diyor. İşte bu be. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Paket motorumuzu şöyle koyalım. İnşallah kızmazlar bana. Günaydın.
Nerede kaldın sen bu saate kadar neredesin?
Abi neredesin ya? Ağzını burnunu kırarım ha.
Ya iki dakika uyumuşum ya. Kusura bakmayın, tamam. Ee,
Görmüyor musun? Bunların hepsi müşterilere gidecek bak hepsi.
oha, bu kadar sipariş geldi mi ki?
Geldi.
Evet seni bekliyor sabahtan beri ya.
Tamam tamam, hemen götüreceğim siparişi, bekleyin. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizler dediğim gibi hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım doktor ailesi. Bugün fakirlikten zenginliğe geçiş yapacağız. Tabii fakirsiz. <laughs>
He, seni kovarım bak bir daha geç kalırsa, anladın mı?
Fakir sen de gibi patron oldun he.
Oğlum patron olduğuma göre işini yap. Al bakayım şu pizzayı. Hop git müşteriye getir.
Tamam ver bakayım. Hangi eve gideceğim?
Ee, iki sokak git sonra sağa dön.
İki sokak gidip sağa döneceğim, tamam.
üç yüz yedi numaralı ev.
Şunu pakete aldım. Hop şunu da şöyle kıralım. Tamam, pizzamız hazır. İki sokak öteden sağa döneceğim, doğru mu?
Aynen. Ee, müşteri iyi davran, bahşiş al, bahşişi de bana getireceksin.
Tamam, ne kadar para alacağım bir tane pizza için?
otuz alsan yeterli.
otuz olur mu fakir ya, altmış diye anlaştıydık hani.
altmış da var mı? Tamam altmış alalım.
Ya arkadaşlar biz bu fakiri niye patron yaptık? Bizi batıracak bu çocuk ya.
Dur dur dur, nereye gidiyorsun?
Paketi götürüyorum Keltoş.
E kıyafetini giymedin.
Ya boş ver kıyafeti, bak kafamda kaskım da var.
Ne demek boş ver, manyak mısın?
Giy giy. Giy kıyafetini.
Ma sen madenci misin ya? Giy şunu bakayım.
Of of, taktılar kıyafete ya, al giyiyorum, oldu mu?
Kaskın nasıl?
Kaskı da.
Kask iyi, tamam, bunu da takayım bari, ne yapayım? Hop şöyle takalım. Oldu mu şimdi?
Ha, hadi yürü. Hadi yürü.
Paketim nerede benim? Şurada. Hemen paketimi alayım şöyle. Görüşürüz.
Bir de duş, duş al
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
bir dahakine, kötü kokuyorsun. Heh.
Bıktım bunlardan ya. Bir de bana duş al diyorlar. Şunlara bak. Bütün gün fırındalar, Allah Allah. Şöyle hemen motorumuza binelim. Şimdi ileriki sokaktan sağa döneceğiz arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. İlk paketimizi müşterimize götüreceğiz. Hadi bakayım, inşallah bahşiş verir ya. Şimdi şöyle buradan düz gideceğiz. Doktor hastanesi. Buradan sağa döneceğiz. Şu ileride bir tane kırmızı yer var. Orası mı acaba? Gidelim bakalım arkadaşlar. Ha vallahi burada bir tane Mahmut bekliyor. Hangisi acaba? Zümrüt kafe olması lazım. Şöyle yanına duralım. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin la.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Buyur dostum, pizza sipariş etmişsin. Şöyle hemen pizzanı vereyim ben sana.
Bu pizza nerede kaldı? Sabahtan beri bekliyorum ben.
Ya vallahi kusura bakmayın, ilk günümüz olduğu için birazcık geç kaldık. Bir dahaki sefere böyle olmaz. Hatta içerisine hediye koyduk.
He, tamam iki dolar da bahşiş vereceğim ben.
Tamam, teşekkür ederim. Paramı alayım hemen. Çok teşekkür ederim. Bahşiş için çok sağ olun. Şöyle hemen paramızı alalım.
Bir şey değil, bir şey değil. Hadi git ya, yemek yiyeceğim.
Afiyet olsun. Şöyle hemen bir U dönüşü alalım. Hop. Arkadaşlar tamamdır. İlk siparişimizi verdik. Şimdi gidip ikinci siparişimize gideceğiz. Bu siparişten toplam iki dolar bahşiş aldık. Hadi bakayım. İnşallah o villayı kiralarız ya. Şöyle şuradan sol dönelim. Bu motor da bayağı yavaşmış. Keşke hızlısını taksaydılar motoru. Şöyle hemen duralım burada. Ben geldim.
Ver bakayım parayı.
Tamam vereceğim ya. Şu şeyin parası, bir dakika, şunun dört doları benimdi. Bu altmış dolar pizza parası. Bu da iki dolar bahşiş.
E, o iki dolar niye sende?
Hayır ya, iki doları verdim verdi. Bende dört dolar vardı zaten.
He, he anladım. Tamam, diğer siparişin şu. Al bakayım bunu.
Dur ya Sakar.
Hop, vegan puanım.
Sakar söylesin ya. Niye hep sen söylüyorsun? Sen kasaya geç.
Tamam.
He sen geç, Allah Allah.
Git paraları say.
Sabahtan beri söylüyor. Gitmiş bir de var.
Sakar bunu mu götüreceğim?
Aynen abi, şunu götüreceğim.
Hangi yere götüreceğim bunu? Kime götüreceğim?
Ee, şimdi bak abi, şu sinema salonu vardı ya.
E
Oradan gidiyorsun abi, sağa dönüyorsun. Bizim evimizin karşısında.
Tamam anla. Bizim evin karşısında taksici var ya.
E tamam işte orada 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 bekliyor adam.
Ya taksici bizim değil mi Sakar ya? Orada kim çalışıyor ki?
Çalışmıyor çalışmıyor, adam orada bekliyor. Evi yakınmış.
Bana bakın, şu pizza kutularından azaldı ha. Şuraya koyun birazcık, tamam mı? Ben gidiyorum hadi.
Tamam tamam, bende var.
Öyle hemen gidelim arkadaşlar. İkinci siparişimizi götürelim. Sinema salonunun oradaymış.
Çabuk gel.
Tamam tamam dur. Bunu da elimde taşımayayım ya. Şunu sandığına koyalım. Şöyle açayım. Şuraya koyalım. Hop. Sinema salonu arkada olacak arkadaşlar. Şöyle geri geri döneyim. Bizim taksicide ne işi var acaba pizzanın? Pizzacı. Doktor pizzalar, hadi bakayım. Yok mu almak isteyen? Şurada bir tane villa var. İnşallah alırız onu ya.
Taksiciye doğru gidelim. Ee kimse yok taksicide. Allah Allah. Yanlış yer mi söylediler acaba bana? Tekrar geri dönelim şöyle. Hop. Şuradan arkadaşlar sağa döneceğim büyük bir ihtimal. Aa yok, orada bir adam bekliyor. Oha. Bakayım bir. Aa gördüm vallahi. İnternetten sipariş vermiş arkadaşlar. Bulduk adamı.
Bu sipariş nerede kaldı ya?
Kolay gelsin. Ben geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Sen kimsin?
Ben pizzacı doktor. Doktor yemekten geliyorum. Hemen şu karşıda dükkanımız var.
E ben oradan sipariş verdim, on dakikadan beri burada bekliyorum ya. Çocuğun baksana orada duruyor, aç aç.
Ya kusura bakmayın vallahi, çocuğunuz da pek bir tatlıymış maşallah. Bizim ee, sıkıntı oldu da birazcık yanlış adrese gönderdiler beni.
He tamam. E, ne kadardı?
Ee, fiyatı altmış T L, buyurun.
E, altmış T L. Ben sizi çok sevdim, on dolar da bahşiş vereceğim ben.
Uy, bahşiş mi vereceksin? Adamsın sen ya. Ben sana her zaman pizza getiririm.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Paramı alayım şöyle. altmış dört tamamdır. Arkadaşlar bayağı bir paramız oldu. Hemen şöyle dükkana gideyim de bahşişi göstereyim. Kolay gelsin, afiyet olsun. Şöyle gidelim. Şuradan sağa dönelim. Tamam, doktor yemek. Vallahi tuttu ya işimiz. Fakir adam on dolar bahşiş verdi.
Ver bakayım, ver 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 ver, severiz.
Şöyle hatta kendi paramı da veriyorum. Artık yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ben şu hemen siparişi götüreyim. Sakar bak, vallahi yanlış söylemişsin adresi ha.
Nasıl yanlış söylemişim ya, bana öyle yazdı.
Ne bileyim ya, adam zaten kapıda bekliyordu. Neyse, hangisi gidecek bunlardan?
Ee, bu sefer fakir biliyor, fakir söyleyecek.
Aa, şundan gidecek işte ya. Söyledim ya az önce sana. Al bundan.
Ver bakayım.
Bak nereye gidiyorsun biliyor musun? Bak beni iyi dinle bak şimdi.
Bir saniye, şunu önce bir alayım. Tamam.
Bak tiyatrodan gittin. Sağa döndün. Solda Luna Park var ya. Onun oraya git.
Luna Park'ın oraya mı? Çok uzak orası ya.
Aa ama şey dedi. Onu pardon unuttum. Onlar iki tane istedi, haberin olsun.
Oho, niye şimdi söylüyorsun fakir ya? Şöyle koyalım ikisini de. Tamam, ben gidiyorum. Hadi gidip şu siparişleri verelim arkadaşlar. Bu sefer yüz yirmi dolar alacağız. Şöyle hemen binelim. Bizim Luna Park'a nereden gidiyorduk? Şu ileriden sol dönüyorduk herhalde. Motor da bayağı yavaş ya. Keşke daha hızlısı olsaydı. Daha hızlı giderdim. Adamlar geciktin diyor. Halbuki motor yavaş. Şuna bakın arkadaşlar. Ben daha nasıl hızlı gideyim? Buradan mı gidiyorduk? Evet, Luna Park'ın yolunu unutmamışım. Helal bana ya. Şöyle trafik kurallarına da uyalım. Arkamızdan araba falan gelmiyor. Güzel. Şuradan şöyle sol dönelim. Ha? Oha, Noob mu sipariş vermiş? Şöyle hemen gelelim. Noob siparişini getirdim. Şöyle hemen koyalım.
Abi.
Efendim Noob?
Abi siparişim nerede?
Ha burada işte, burada. Koydum yere. Çekil bakayım bir.
Allah.
Tamam.
Abi bir yiyeyim la.
İki tane pizza var içinde. Ee, ücret yüz yirmi dolar Noob.
Ne? yüz yirmi dolar mı?
Evet. Ver bakayım.
Ulan abi çok pahalı, indirim yap la.
altmış dört. Oo, dört dolar da bahşiş vermişsin ama senden bahşiş almayacağım çünkü sen noobsun, seni seviyoruz. Al bakayım paranı geri.
Ana biraz indirim yap la abi. Ana la.
Yaptım işte, Allah Allah. Hadi afiyet olsun.
Hadi görüşürüz abi, Allah'a emanet ol.
Luna Park'a geri gidiyor. Manyağa bak, eğlenmekten kafayı yemiş artık. <laughs> Şöyle hemen hızlıca arkadaşlar dönelim. Hop. Oh be, geldim sonunda. Hemen şöyle motoru park edeyim. Bu biraz dinlensin. Diğer motoru kullanacağım arkadaşlar. Şöyle hemen kapıyı açalım.
Ben geldim.
Hoş geldin. Sipariş var Sakar. Söyle bakayım yerini. Ben para sayacağım.
Aynen, aynen abi sipariş geldi. Hem de üç tane pizza.
Üç tane pizzayı nasıl götüreyim ben ya?
Vallahi götüreceksin abi. Neyse ben sana şunlardan vereceğim, götüreceğim. Bak şimdi bunu götürüyorum, bunu götürüyorum, bunu götürüyorum. Spor salonu oraya.
Tamam, spor salonunu oraya götüreceğim.
Dur.
Ee, fakir şu paraları al bakalım.
Parayı vermedin.
Para ver.
Hı, ver.
Fakir toplam ne kadar paramız oldu?
Eee toplam bakayım. Ee, üç yüz yirmi lira galiba. üç yüz yirmi dolar.
üç yüz yirmi dolar mı?
Hı hı.
He?
Oho, daha yarısını toplamışız ya. O villayı kiralayamayacağız böyle giderse. Neyse ben siparişe gidiyorum.
E bundan sonra bitiyor.
Ver bakayım şunları bana. Mısırlı pizza, karnabaharlı pizza, domatesli pizza. İnşallah sığar bu kutuya. Şöyle koyalım.
Abi ondan yüz, yüz dolar bahşiş alırsan şey olur.
Al.
Kazanırız.
yüz dolar bahşiş mi? yüz dolar bahşişi kim kaybetmiş ki ben bulayım ya? Hadi görüşürüz.
Ben biliyorum, hadi çık.
Hadi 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 hadi. Spor salonu oraya.
Şu motor dinlensin biraz. Şunun içine koyalım. Arkadaşlar bu gidişle biz o villayı falan kiralayamayacağız. Vallahi bu ne ya? Toplam üç yüz dolarımız olmuş. altı yüz olması gerekiyordu. Bütün gün çalıştım bir de. Neyse şu spor salonuna gideyim de belki bahşiş falan verirler en azından. Aha vallahi orada birisi bekliyor la. Oo, kaslı Mahmut bekliyor. Dur bakayım bundan bahşiş koparabilecek miyiz? Şöyle park edelim. Buyurun efendim, pizzanız geldi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, şöyle pizzanızı koyayım. Toplam üç paket pizza. E, borcunuz yüz seksen dolar.
He, tamamdır abi. Abi arkanda birisi var ha.
Lan. Lan kaçıyor. Gel lan buraya. Allah. Pizzayı aldı kaçıyor.
<laughs>
Ulan seni seni var ya döve döve öldüreceğim. Gel lan buraya. Ben oğlum asla paramı var ya millete yar etmem.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya gel, kaçamazsın, ezeceğim seni, gel buraya. Hop gel buraya, kafana kafana vuracağım, gel. Gel buraya, ver lan paramı. Ver lan pizzaları hemen, ver bakayım. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Yo vermiyorum vermiyorum.
Vermiyor mu?
Aa.
Hop dayağı da yiyorsun ama gel bakayım bir tane daha vurayım sana şöyle. Ver lan paramı, pizzaları ver.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
He, nah kaçarsın, gel buraya gel buraya, ver şu pizzaları hemen. Vallahi kafana kafana vururum böyle.
Polis polis.
Polis mi? Çağır lan polisi. Manyağa bak, pizzalarımı çaldı bir de diyor ki polis ver bakayım paralarımı.
Yo vermiyorum.
Ben de gidip seni polise şikayet etmezsem ne olayım? Zaten bu devletin polisi var, göreceksin lan sen. Şu arabaya bineyim şöyle.
Tamam abi dur abi dur.
Ben gidiyorum polise seni şikayet edeceğim. Görüşürüz. Afiyet olsun.
Dur abi iki katı para vereceğim.
İki katı mı?
He?
Lan bu sefer de yalan söylüyorsan vallahi bacaklarını kırarım senin ha.
Al abi iki katı para.
Niye oyalıyorsun la beni? Utanmıyor musun?
Allah Allah bir şaka yapak dedik ya.
Allah Şaka mı? Böyle şaka mı olur lan? Yürü git. Ağzını burnunu kırarım vallahi.
Tamam ben gidiyorum.
Manyak mıdır nedir? Gidip spor salonunda şikayet edeyim şunu. Uy paralara bak. Arkadaşlar şimdi dükkana gitmeden önce size villayı göstereceğim. Hemen hızlıca şöyle gidelim. Şuradan da sağa döneceğim. İşte villa. Arkadaşlar şu villanın güzelliğine bakın ya. Tam tamına kirası şöyle göstereyim altı yüz dolar. Başında da sinirli bir tane satıcısı var valla. Neyse hemen dönelim şuradan. Ben dükkana gideyim. Hızlıca git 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 şöyle. Gördünüz değil mi arkadaşlar villayı? Bu villayı istiyoruz işte. İnşallah bu villayı kiralarız. Şöyle hemen dükkana gideyim. Paraları sayalım. Şöyle hemen park edelim. Tamam.
Telefondan kim aramış ya? Aa, bayan doktor aramış. Neyse sonra dönüş yaparım. Kapıyı açalım. Ben geldim.
Hoş geldin, para ver.
Para verme. Vallahi var ya kafanı gözünü kırarım senin ha.
Lan ay evimiz ne vuruyor pat?
Az önce.
Seni kovarım ha, patronunum ben senin.
Bak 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 beni kovacak bir de. Ya sen paketçilik ne kadar zor biliyor musun?
Lan polisi çağırttın lan bana, parayı ver.
Çağırsan çağır. Az önce zaten pizzalarımız çalındı, haberiniz var mı?
Nasıl çaldırdın ya?
Nasıl?
Ya adam pizzayı aldı, paraları vermeden kaçtı. Ben de gittim kovaladım, ağzını burnunu kırdım. İki katı para aldım. <laughs>
İki katı o zaman yarısını ver.
Ver bakayım.
Tamam vereceğim ya, sakin olun. Say bakayım oradaki paramızı.
Sayıyorum şöyle hop tamam. Burada iyi para var, ver bakayım senin parayı da.
Yok, evin kirasını vereceğiz. Hadi yürüyün bakayım, dükkanı kapatın, kilitlemeyi de unutmayın ha.
Tamam dur bekle, şapkamı çıkart.
Arkadaşlar ben de şöyle kıyafetlerimi çıkartayım. Bunu takayım, adam tanımasın beni. <laughs> Hadi gidelim. Sakar nerede?
Tamam hadi gidelim. Sakar kitle de gel kardeşim.
Sakar dükkanı kilitle gel.
Tamam.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Fakir, bu villada var ya havuz bile var biliyor musun? Artık bizim evde, bizim evdeki arkadaşlar havuz arkada olduğu için pek giresimiz gelmiyor.
Param geldi.
O yüzden şimdi değişik bir ev kiralayacağız. Bakalım burada nasıl günler geçireceğiz. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Hemen şöyle gidelim. Aha vallahi adam sinirli ya, orada bekliyor.
Oo, vay canına.
Sakar nerede hani? Geliyor herhalde.
Koşuyor herhalde.
Neredesiniz lan?
Koşarak geliyor galiba Sakar. Neyse. Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ee, şey diyecektim hocam. Bu evin kirası altı yüz dolar galiba.
Evet evet altı yüz dolar ya. Görmüyor musun? Yazıyor tabelada zaten.
Tamam bu kadar sinirli olma be, Allah Allah. Alt tarafı ev satıyorsun. Şey diyeceğim, beş yüz olur mu?
Yok altı yüz.
Ee, beş yüz elli olur mu?
beş yüz yetmiş beş.
beş yüz yetmiş beş mi? Ya şöyle yapalım. Şu keltoşun hat-, hatırına beş yüz altmış olsun, olur mu?
beş yüz yetmiş.
Allah Allah. Sakar'ı gösterdik, daha fazla fiyat çekti. Peki bu fakirin hatırına beş yüz altmış beş olur mu?
Ee, beş yüz altmış yedi.
Allah Allah. Fakir bu pazarlık yapıyor ya.
Heh, bak dostum, eğer bu evimize beş yüze vermezsen seni döverim.
Sen bana ne diyorsun? Kovarım ha sizi buradan.
Ya fakir dur, öyle denir mi ya? Tamam kardeşim, beş yüz yetmiş beş hatta altı yüz olsun, üstü de sadakamız olsun sana.
Ne bileyim ya.
Tamam tamam hadi ver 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 ver.
<laughs>
Babamla kavga edeceğim yoksa.
Tamam ya, bir dakika. Fakir ne kadar para var sende?
Epey para var, al say bakayım. Hop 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 hop.
Ver bakayım bir. Şimdi iki tane deste para yüz yirmi sekiz yapıyor. yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekiz ne kadar yapıyor?
iki yüz elli altı.
Abi on tane deste para varsa tamam, para yeter.
on deste para yetiyor, artıyor bile şimdi. Kaç tane var?
Aynen.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hatta dört tane de yok. Fazla mı oluyor ya?
altı yüz kırk veriyorsun şu an. kırk lirasını kes.
Yok. kırk lirasını alayım şöyle. Tamam. Arkadaşlar toplam altı yüz dolar var. İnşallah doğrudur. Buyur kardeşim, şöyle paranı iade edeyim.
Sen de say.
Teşekkür ederim. Artık tabelayı kırabilirsin.
Kıracağım tabii ya. Bu ev artık arkadaşlar Bay Doktor ailesinin oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Hadi şimdi evi gezelim. Sakar ne yapıyorsun la?
Evde
Televizyon manyak ya. <laughs> Ev bizim oldu artık, gel içine girelim. Şöyle evin içine girelim. Arkadaşlar şu mutfağın güzelliğine bakın ya. Üst katın merdiveni bile çok iyi. Sakar'a bak, hemen <laughs> şey, şey izliyor, film izliyor.
Ha?
Spor salonu yapmışlar. Garajda araba bile var. Sakar araba var.
Araba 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 araba.
Tamam dur dur, sakin ol. Fakir.
<laughs>
Fakir.
Oo, ne güneşleniyorum şimdi var ya. Keyif keyif.
Allah Allah. Uy, bu oda süpermiş, kliması bile var. Balkonuma bakayım. Balkon da çok iyi. Şuradan kapatalım şöyle. Şu odaya geçelim.
Ne haber?
Oo! Fakir bura çok iyiymiş.
He, gel bir içecek al sen de otur yanıma.
Vın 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 vın.
Lan Sakar nerede?
Vın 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 vın.
Hey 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 Sakar, arabayı bırak.
Bilmiyorum ki. Aa, arabayı sürüyor.
Vın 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 vın.
Arabayı kaçırıyor. Hayır, arabayı getir buraya. Al işte ya, gidip kaza yapacak var ya.
Aa, çarptı.
Neyse, Allah korusun. Arkadaşlar burası bizim yeni villamız. Havuz da burada. Oy havuza bak. Buradan havuza atlar mıyım? Hop. Cerenimo. Allah atlayamadım. Bir daha deneyeceğim. Fakir gel gel havuza atlıyorum. Hop.
Nerede havuz?
Allah atlayamadım ya.
Ben atlayayım ben atlayayım. Hop şuradan desek. Hop. Hop.
<laughs> Fakir de atlayamadı.
Olmadı.
Neyse şuradaki mürekkep balıklarını toplayalım da havuzda biraz biz yüzelim arkadaşlar. Şöyle kucağıma alayım. Hadi bakayım sizler denize gidiyorsunuz.
Abi ben geldim.
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>
Bay bay.
Taşıyın şunları, hadi hadi hadi.